Evet. Bizim videoları izlemedik. Sizin videolar ne lan? Survivor tanıtımızdık yersen. He. <laughs> ha bizim Survivor tanıtım şey katman attım adası. Attım onları. Nasıl dostum? Attım. Attım. Neden attın? <laughs> Onları zaten hep izledik oğlum. Bir daha bir daha niye Bundan daha iyi ama. O yüzden attım. Bizim katman odası tanıtımlarını göstereyim. <laughs> <laughs> Güvendiğim dağlara kar yağdıranlar. Hazırlanın kaymaya geliyorum. Kukucan Kamik Ford'u fucking. kırı <laughs> Ben kaçarına. Rus gözü olabiliyorum. Ama Allah belamı versin var ya. imkan olsa yemin ediyorum var ya. Neler yapacağım ya. Ece'nin kızı olmayabiliyorum. Aradınız. O Rus Zehirden şifa. Zındıktan vefa beklersen. Alemden şeklini nüfussan ismini düşürürler. Ardına da Selan'ı ben okurum min kardeşim. Herkes artist olmuş bana da yönetmenlik düşer. Ben de nasıl kıyam? Ben kendi içimde kopardım kıyameti. Bundan sonra ateş olana yaşatırım cehennemi. Selam ben internet meyvesi. Onlar kendilerini çok hızlı zannediyorlar ama ikiz aynamda çok güzel gözüküyorlar moruk. He görüşmek üzere. Daha sözlerin bir özelliği kalmadı artık. Ola bir bak amınakoyim kola. <laughs> ada zaten kıçı ve şairi oynayanlarla dolu. Ben MNT. Batuhan MNT. <laughs> Aklım hala bak bunları izleyince aklıma hala şey geliyor. Bizim ilk hafta ee, ada değiştirme oyunumuz vardı. Nesrin annesi izliyormuş şeyi yani, tamam mı? <laughs> Nesin ağlamaya başladı. Annesi mesaj atıyormuş. Annesini chatinden manladı falan. Sakın gitme seni seçerlerse git. Bütün Adı... aile takip ediyor. Bütün abi. aile takip edip annesi nesine... Annesi şu şu nesine, nesine diyor ki <laughs> Ulan İso'yu o dönem iyi, iyi vurdurabilirdim ha biliyor musun? Verecektim bir numaramı. At SMS'i diyecektim. <laughs> annesi falan bu takıma <laughs> gitmesin diye Nesrin. Nesrin'i arıyor, mesajlar atıyor. Kız burada ağlıyor. Biz oylama yapıyoruz lan <laughs> <ama. gülüyor> ya dedim ki bu oyun ya. Bu kadar dedim ya olmasın. Oyun mu dedim ya. Gerçek Survivor gibi. Adım, bir tane ya. Teknede. Abi, Abi Nesrin yalvarıyor da gitmeyeyim abim, diye. Onu bulsana Polen. gelmedi galiba. <laughs> polen. <Kısır> abi gerçek <laughs> Survivor gibi. Yaptım. Bu çok eski ya. miyim? Abi çok teşekkür ederim. Ee, şu an birazcık e, donate şeyi Donetler hep böyle şey üzerine geldi ama o yüzden diğer arkadaşınkini açmadım seninkini de açmayayım ayıp olmasın hani. Abi Nesrin Öztürk ailesinin Survivor Heh, o ailenin abi, dur. o ailenin her şeyi Survivor. <laughs> Çağrı ben bu takımı çok seviyorum diyordu. <laughs> evet evet o onu dedim attım. Neden Baksana o. <laughs> Baksana onun... <laughs> o bu sayfa o zaman açıldı. Ben bu takımı çok seviyorum. Ne <laughs> <laughs> <Duyur, gülüyor> <duymuyor> <laughs> <Darmarım, gülüyor> abi ya? Ben onu demeyi daha çok seviyorum. Çakalların ses tonları. nasıl duyuyorum ki? Oylamaya gidiyorsun. Oylamaya gidiyorsun bana iş Oğlum Nesli çok özür dilerim. Annesi bile yazmış. Hayır yazamazdım Nesli'ni anladın mı? Ben Nesli'ni oyatsaydım o dönem büyük ihtimalle... Annesi falan bana hala nefret kusuyor olabilirdi. <laughs> evet bu <arada. gülüyor> ben o gün neslini yazsaydım. O gün neslini yazanları neslin ailesi asla affetmeden amınakım. öylece. Karaman <laughs> yasak. Ya yazamazdım ya. <laughs> Geliyorum. Bilmek için şakaya gerek yok. Gülüşümle ya da hükmetmeye geliyorum. Sadece gülüşüm yakala. Öfkem bu adaya ağır gelir. <laughs> Adadaki yılanları Ay, ezmeye geliyorum. be. Sürünenleri değil yürüyenleri ezeceğim. Doğa, pozitiflik. <gülüyor> <gülüyor> Baby mats. <laughs> <laughs> Ve güzel insanlar. Daha ne isteyebilirim ki? İyilik kazansın. İşte bu kapı, işte <laughs> bu da sapı. Şimdi geliyor <laughs> tırnak kapı. Geldim, geldim. Benim ininmeye giren benden önce ölür. Adanın <laughs> <laughs> Koptum <laughs> ya. geliyor. Kur geliyor, kut geliyor. Aaaa! Sizin hasta olduklarınızı biz çoktan taburcu ettik. Bekle beni katma da sezimlerse. Zannedersin tatile gelmişler. <laughs> Neyse ki benim ateşim tüm adaya yeter. Alev topu sinoş geliyor. <laughs> <laughs> Bak herkesin bu kadar ciddi aldığı bir content yok ya. Birkaç video attım ne abi. Ya. Ama Mete abi çok, çok ciddiydi. Çok heyecanlandım gidemiyorum. Şarkılar. <laughs> gidemiyorum. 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 Sen <laughs> gidemiyorum. Çok gerildim. <laughs> Dursun lütfen. Ya Allah cevabı güneş kaçıyor ya. <laughs> Bu sayfa neymiş böyle ya Nesin? Güzel <laughs> bir short var. Oha. <laughs> Seni seviyorum diyor. Kime demiş ya? <laughs> Sana demiş. Benim fotoğrafım. <laughs> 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 cebinde benim fotoğrafımı taşıyor musun? Benim mu bunu parlak göstermem lazım. <laughs> göster, göster Evet parlak göstereceğim onu. <laughs> evet, evet. Ben taşıyorum ben. Demek <laughs> kardeşim cebinde bak. benim fotoğrafımı mu taşıyor musun? <laughs> Yok. <Ha>. Yok. <laughs> evet, bak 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 evet, Batuhan Samet uyuyordu bak üstten ne çıktı. Ne <laughs> çıktı? <laughs> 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 Geri zekalı özlü. Özlü <laughs> <Öldü> ama. Beni <laughs> hani. <laughs> cebinde taşıyormuş. Bir de bana küfür ediyor. <laughs> hani oğlum biz niye göremiyoruz? Onu <laughs> utandırma Harbi ya, utandırma. sen niye bakmamışsın herkes şey <laughs> Ben öncesinde bakmışımdır. Ben ha cebine ben koymuştum. <laughs> Bu Survivor ne zaman başlıyor? Başladı mı? Ocak. Okay. Araban sahnesi. YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara bir giriş, girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı, anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri. Gel anı da yaşa yani. He illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün bütün tam hepsine bas. Like gördüğün her yere bas. Bizim kanalda abone ol. Instagram'a tıkla, Twitter'a gel. Yani gidebileceğim bütün linkleri koyuyoruz zaten o aşağıya. Hepsine tıkla tıkla ilerle.